E, Almanya bizi kıskanıyor e, meselesi. Almanya'dan bakılınca Türkiye farklı mı görünüyor ki e, Almanya'dan e, A K P'ye yönelik çok ciddi oylar e, aktı yıllarca?
Şimdi bunu söylerken aslında toplumun aklıyla dalga geçiyorlar. Bunu söyleyenler toplumu gerçekten ciddiye almadıklarını ortaya koyuyorlar. Toplumun aklına hitap etmediklerini ortaya koyuyorlar. Almanya'nın Almanya'nın on altı eyaleti var. Sadece Baden-Württemberg eyaletin gayri safi milli hasılası Türkiye'nin gayri safi milli hasılasından daha büyük. Bundan utanmaları gerekirken daha da böyle utanmadan bilmem işte Almanya bizi kıskanıyor gibi lafları ortalıkta ediyorlar. Oysa aklı selim hareket etseler, Türkiye'nin ihracatının bugün geldiğimiz içinde bulunduğumuz sıkıntıları doğru okuyabilseler ve diğer tarafta Türkiye'nin ihracatının yüzde altmışından fazlasının kıta Avrupa'ya gittiğini görseler, o zaman o ülkelerle böyle garip, e, irrasyonel yarışlar içerisine girmek yerine işbirliğini daha güçlü bir noktaya taşırlardı. Bakın üç bakanı bugün müydü? Bugün yarın herhalde Almanya'ya gönderiyorlardı. Niye? Bize turist gönder diye. Bir, çok geciktiler, kusura bakmasınlar. Aklı selim bir siyaset bunu bugün değil Mayıs ayında yapması gerekirdi. İki, her gün hakaret ettiğiniz, her gün sonuçta düşmanlaştırdığınız, o kimlik siyasetiniz içerisinde topluma düşman olarak, öteki hedef olarak gösterdiğiniz Almanya'ya da gidip şimdi adeta yalvarıp bana turist gönder diyorlar. Niye? E bana döviz lazım. Ve bunun karşılığında da maalesef e, hiç kabul edil, edilemeyecek e, hiç kabul edilemeyecek şeylerde de bulunabiliyorlar. Tekliflerde de bulunabiliyorlar. E şimdi yazık değil mi?
Tavizlerde.
Niye ülkeyi bu noktaya getirdiniz? Yani e, it, ya itibar diye bir şey kalmadı zaten yurt dışında.
Bir de itibar zedelenmesi tabii.
Yurt dışında sonuçta bakın Türkiye hukukun üstünlüğü endeksinde yüz yirmi sekiz ülke arasında zaten sonlara geldi. E, iktidarın hukukla kısıtlanmasıyla ilgili endekste Türkiye son dört veya beş ülke arasında birisi. Yani zaten e, yurt, Batı dünyasında Türkiye artık özgür olmayan ülkeler arasında kabul ediliyor.
Evet.
E, otoritarizmini çok ileri düzeye taşımış ülkeler arasında kabul ediliyor. Şimdi bunu görmeyenler ve bu sebepten dolayı bu ülkeye yatırım gelmediğini e, toplumdan gizleyebilmek için, kendileri çok iyi farkındalar bunun, toplumdan gizleyebilmek için işte böyle toplumu manipüle etmeye çalışıyorlar. Ama belli bir yere kadar bu gider. Bakın toplumun artık bunu e, tırnak içerisinde yemediğini görüyoruz. İşte gençler ne yapıyor? Şöyle, güya dalga geçiyorlar. Gençlerle Cumhurbaşkanı niye bakıyorlar başkaları başarılı? Artık sosyal medya e, bir taraftan hani onun için şu dert içerisindeler. Ya, ya sosyal medyayı kapatacağız. Çünkü niye hükmedemiyoruz? E, aynı şekilde barolara yaptığı gibi. Ya kapatmaya çalışacaklar. Şimdi ilk önce e, bilmem yeşil top, e, etik kurullar falan gibi e, yani e, ahlaksızca yöntemlerle e, sosyal medyada Farklı bir şey yapmaya çalıştılar.
Evet.
Başaramadılar. Şimdi sosyal medya yasası hazırlıyorlar. Bunları nasıl köşeye sıkıştırırız? Aynı derdi bu sefer sosyal medyayı yani yine orada herhalde kendi bültenlerine dönüştürmeye çalışacaklar ama maalesef dünyadan bir haberler. Bunun olamayacağını görüyorlar. Onun için her gün daha aslında yakışıksız, ülkenin itibarını daha fazla zedeleyen uygulamaların dışında, reaksiyoner yaklaşımların dışında hiçbir ülkenin geleceğiyle ilgili, ülkenin yarınlarına, ülkenin toplumuna fayda getirecek hiçbir şey akıllarına gelmiyor. Son haftalarda yapılan düzenlemelere baktığınız zaman hepsi reaksiyoner, hepsi muhalefeti daha fazla nasıl sıkıştırırız, daha fazla nasıl engelleriz, toplumu daha fazla nasıl manipüle ederiz, bunun derdini taşıyor.